LestraMc. Bugün mob farm nasıl yapılır onu öğreteceğim. Mob farmı ne işe yarar? Mob farmı sizin survival veya hardcore dünyanızda size X P ve yaratık eşyaları kazandırır. Şimdi mob farmının yapımına geçersek. Mob farmını yapmak için herhangi bir taş türü, illa bu taş olmak zorunda değil, herhangi bir taş türü kullanabilirsiniz. Sonra herhangi bir taş basamak türü, sandık, huni, su kovası ve tuzak kapısı. Şimdi bu eşyaları aldıktan sonra şöyle dört blokluk bir alan açıyoruz. Sonra bu alana şöyle ikişerli olmak üzere sandıklarımızı koyuyoruz. Sonra bu sandıklarımızın üstüne eğilerek şöyle hunilerimizi bağlıyoruz. Üstüne gene eğilerek şöyle taş basamaklarımızı koyuyoruz. Sonra buraya bir destek bloğu koyarak canavarların bizi görmemesi için yarım blokluk bir alan oluşturuyoruz buraya. Ve bu koyduğumuz bloğu buranın etrafını çevirecek şekilde yapıyoruz. Şöyle. Tamam. Şimdi bu neden yaptık? Buraya moblar düşecek ve mobların bizi moblar bizi görürse, mesela buraya creeper düştü diyelim. Creeper patlayacak ve bu yaptıklarımız bozulacak. O yüzden böyle yarım bloklu bir alan oluşturduk. İsterseniz e, gene böyle creeper'ların görme ihtimali var. İsterseniz buraya şöyle tuzak kapısı da atabilirsiniz. Böyle görmesine imkan yok arkadaşlar. Sonra şimdi bu bloğu da saymak olacak üzere yirmi blok çıkıyoruz. Arkadaşlar aslında yirmi iki blok olacak mob farmı. Ama yirmi iki bloktan düşen moblar bazen ölebiliyor. Siz eğer kesip hem hem X P hem de eşya almak istiyorsanız yirmi blok yapmanızı öneririm. Şimdi burada koyduğumuz blokları da sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi bunu bütün bloklara uyguluyoruz. Arkadaşlar şu köşelere uygulamanıza gerek yok. Bu köşeleri yapmasanız da oluyor. Şimdi şöyle arkadaşlar. Sonra ikinci adım, bu blokların etra bu blokların uzunluğunu sekiz blok arttıracağız. Ama bu koyduğumuz bloğu saymayacaksınız. Yani şöyle. Bunu saymıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bunu böyle her kenara uygulayacaksınız arkadaşlar.
Bir dakika sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu her köşeye uyguladık. Şimdi bunların etrafını çevreleyecek bir duvar oluşturmamız lazım. Şimdi şuraya bir tane blok, pardon. Şuraya bir tane blok atıyorsunuz. Sonra bunu böyle geliyorsunuz, geliyorsunuz. Burada ee, şöyle geçmek yerine, burada öyle geçmek yerine bu son bloğun üzerinden geçiyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sonra şöyle şuradan dönüyoruz. İstiyorsanız bir sabah yapalım. Hı. Tamam. Sabah yaptık. Şimdi şöyle son bloğun üzerinden geçiyoruz. Uzantının etrafından çevrildik. Şimdi bu koyduğumuz blokların üzerine duvar olması için iki blokluk bir duvar yapıyoruz buraya. Şöyle hepsinin üstüne iki blok ekliyoruz. Yani hepsi bu blokları iki blokluk yapıyoruz. Şöyle. Şöyle da. Arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Böyle kolay olur. Sonra geliyorsunuz bu uzantıların kenarını, bu köşelerini dolduruyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Her köşeyi böyle yaptıktan sonra içlerini dolduruyoruz. Tamam. Doldurduktan sonra, yani köşeleri doldurduktan sonra şu kenarlardan ikili duvar çekiyoruz gene. Şöyle.
Evet, şimdi kenarları birer blok doldurduktan sonra bunların üstüne birer blok daha ekliyoruz ve ikili duvar yapıyoruz arkadaşlar. Buranın çatısını yapmaya geçiyoruz. Böyle arkadaşlar. Ee, böyle değil de böyle bir blok yukarı yapacağız. Ha, pardon. Tamam. Şimdi buranın çatısını dolduracağız. Sonra geliyoruz içine. Arkadaşlar, ay, nereye indim ya? Tamam. Arkadaşlar şimdi buraya geldikten sonra burayı bir aydınlatalım. Şöyle. Arkadaşlar buraya geldikten sonra şöyle dört blokluk şunu şuraya koyalım. dört blokluk bir alan oluşturalım. Sonra buranın şu köşesinin şu köşesiyle bu köşesine biraz su koyun ve buraya sınırsız su oluşturun. Şimdi elinizdeki su kovasıyla buralara böyle ikişer tane su kovası koyun. Şu şekilde. Arkadaşlar ucu buraya gelecek suyun. Tamam. Şimdi suyumuzu koyduktan sonra burayı şöyle kapatın ve sonra da kırabilirsiniz. Şöyle kıralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bura, moblar buraya düşecek ve buradan kayıp aşağı düşecek. Arkadaşlar şimdi mobların buraya düşmesi için bu tuzak kapılarını koyacağız. Moblar bunları blok olarak algılayıp buraya atlayacaklar. Böyle. Her tarafa koyacağız bunları. Arkadaşlar bu arada bu herhangi bir tuzak kapısı olabilir. Ben bu tuzak kapısını seçtim. Şöyle. Şöyle. Düştük. Şöyle her tarafı koyacaksınız arkadaşlar. Bunların hepsini açıyoruz.
Şöyle. Ya, buraya da koydum. Şöyle koymuş şöyle şöyle. Ya koyuyorum. Dur şöyle boş elimle yapayım. Bana girdi. Bunları açtıktan sonra arkadaşlar son bir şey kalıyor. Çatıya meşale koyacağız. Çatıya neden meşale koyacağız arkadaşlar? Çünkü çatıya meşale koymamızın sebebi çatıda mob doğmamız. Eğer çatıda mob doğarsa bizim bu içerideki farmımızın verimini düşürür bu. Tamam, şimdi böyle buraları e, açtıktan sonra bu meşaleleri kırıyorsunuz. Hayır. Pardon. <laughs> Tamam, meşaleleri kırın. Sonra arkadaşlar şöyle çıkalım. Sonra bu çatıyı böyle rastgele ya da belirli aralıklarla koyabilirsiniz arkadaşlar. Mes- mesela şöyle ikili aralıklarla koyabilirsiniz. Bir aralıklarla koyabilirsiniz. Bu size kalmış ama ışıklandırmayı iyi yaparsanız farm daha verimli olur. Ben bunları hatta ben de yapayım. Ben ikili boşluklarla yapmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Farmın altı da gölgede kaldığı için burada da mob doğabiliyor. O yüzden burayı ışıklandırmayı unutmayın. Ee, şu anda oyun huzurlu modunda. O yüzden e, şu anda buraya mob düşmüyor. Buraya takır takır mob düşüyor. Mesela bakın iskelet var, creeper var, zombi var. Ve bunlar e, siz A F K bıraktıkça da daha fazla düşecek. Hatta ben şöyle beş dakika A F K bırakacağım arkadaşlar. Sizin gözünüzün önünde.
Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar beş dakika bile olmadı. Gördüğünüz gibi o kadar kısa sürede ne kadar mob biriktiğini görüyorsunuz. Şimdi ben bir e, Game Mode sıfıra geçeceğim. Hepimiz beraber ne kadar e, ne kadar eşya geldiğini ve ne kadar fazla X P arkadaşlar. Şu anda Survival'a geçtim gördüğünüz gibi. Ya sen de bir git ya. Arkadaşlar bir dakika, şunlardan bir kurtulayım. Ya bir gidin. Tamam. Arkadaşlar şimdi bakın hepsini keseceğim. Şöyle. Bakın şunu, hala da X P gelmeye devam ediyor. Hatta bir zombi daha düştü. Arkadaşlar bakın o kadar iki dakika içinde bir sürede sıfırdan yedi levele yükselebiliyorsunuz. Ve bakın e, malzemeler de bu sandıkta birikiyor. Hatta bakın büyülü güç iki ok düşmüş. Normal yay düşmüş. Yani bu da güç iki yay. Öyle diyeyim. Yo, bu ne? Neyse arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Ee, on like'da otomatik şeker kamışı farmı yapımını göstereceğim size. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.